Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün e, devesinde bir yere giderken İbn Abbas'ı da arkasına almış. Hem onunla beraber gidiyor hem de ona bakın neler söylüyor. Bir yere gidiyorlar, gidiş esnasında yoldaki vakti değerlendiriyor. Amcasının oğluna, ona iman etmiş küçük bir sahabeye nasihatlerde bulunuyor. Yavrucuğum, sana bazı kaideler öğreteyim dedi ve şöyle buyurdu. <clears throat> Allah'ın buyruklarını gözet ki Allah da seni gözetip korusun. Bir, Allah'ın seni korumasını istiyorsan sen de onun sözünü dinleyeceksin. Deprem olduğu akşam dua etmenin faydası yok demek. Deprem akşamı dua edebilmen için sallanmadığın zamanlarda dua etmiş olman lazımdı. Allah'ın namaz emrine aykırı davranmaman lazımdı ki namazdan sonraki dualarından dolayı Allah sana yardım etsin. İşte tekrar cümleyi okuyoruz. Allah'ın buyruklarını gözet ki Allah da seni koruyup gözetip korusun. Allah'ın rızasını her işte önde tut, Allah'ı önünde bulursun. Aradığın zaman Rabbim, ya Rabbi demen için Allah seni her zaman onun ismini üstün tutuyorken görmesi lazım. Düğün yapıyorsun, düğün bittikten sonra imam çağırıp o düğündeki çirkinlikleri şöyle bir çarşafla örtmesi için güzel bir dua yaptırıyorsun. Keyfin bitiyor, herkes yorulmuş, dinlenmesi lazım. Bir dua ile iş bitiyor. Bunu melekler görmüyorlar. Siz de bu işi böyle üstünkörü kapattınız zannetme. Düğünün de, düğün yaparken Allah'ın kurallarını, ayetlerini, peygamberinin hadislerini ön plana çıkaracaksın ki o düğünden bereket göresin. O düğünün ürettiği çocuklardan hayır göresin. Lanetli bir şekilde düğün yapmışsın. Ondan sonra çocuğun oluyor, onu sünnet ettiriyorsun, dua ettiriyorsun, çocuk alim olacak. Öyle değil. Nasıl ya? Allah'ın rızasını her işte önde tut, Allah'ı önünde bulursun. Bir şey isteyeceksen Allah'tan iste. Yardım dileyeceksen Allah'tan dile. Bu taktik çok önemli arkadaşlar. on yaşında bir çocuğa söylediği söze dikkat ediniz. Allah'tan iste. Kimseye boyun bükme. Bu dik duran, insan oğluna tenezzül etmeyen, elini uzatmayan, ölse acından bile acım demeyen insan yetiştirmek istiyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz.
Peki ben şöyle bir fetva sorayım. Bayramlarda çocuğun eline bir poşet verip yaşlıları sırayla dolaştırtmak bu hadise uygun mu? Değil. Bu hadise uygun değil. Haram da değil ama. Haram da değil. Günah da değil. Ama o çocuğu bayramı sevdireceğiz diye dilenmeye alıştırdığını da unutturma. Çocuk selamun aleyküme beş lira değer biçiyor bu sefer. Aleyküm selam da beş lira on lira ediyor. Çocuk bayramda kaç kişiye gideceğiz dedemlerle beraber, yirmi kişiye demek yüz lira toplayacağım şimdi diyorsa, evet işte bayramı sevdirdik filan, bırak o edebiyatı kardeşim, bayramı sevdirmiş. Bayramı sevdirmenin usulü bu değil. Bayramı sen ne yaptın? Para bayramına çevirdin kardeşim. O zaman da sen her ay başı bayram yaşıyorsun demektir. Hayır. Çocuklarımızı daha beş yaşından itibaren elinde poşet, el öpücü memurlara çevirmeyelim. Bel bükmeye alışmasın çocuklar. İsteyeceksen Allah'tan iste. Kimsenin önünde eğilme diye Peygamber aleyhisselam Efendimiz nasihatini yapmıştır. Bu bizim çocuklarımız için de geçerli mi? Elbette geçerli. Bizimkiler için çok daha fazla geçerli. Ve bil ki, şu cümlelere dikkat ediniz kardeşler. on küsür yaşında bir çocuğa neler söylüyor, dikkat ediniz. Bil ki bütün bir ümmet toplanıp sana fayda temin etmeye çalışsalar, ancak Allah'ın senin için takdir ettiği faydayı temin edebilirler. Ve bütün ümmet sana zarar vermeye kalksalar, ancak Allah'ın senin hakkında takdir ettiği zararı verebilirler. Çünkü artık kaderi yazan kalem yazmaz olmuş, yazıları değişmeyecek şekilde kesinleşmiştir. Bundan sonra kaderde herhangi bir değişiklik söz konusu değildir. İman bu. Bunu öğretiyor Aleyhisselam Efendimiz. Bütün dünya bir taraf, yavrum İbni Abbas öbür tarafta durmaya korkma diyor.